Hocam niye ulti basmadın?
Niye basayım? Kanka. Git. Git başımdan. Maymun ettim orada içeride var ya. Maymun ettim maymun.
Ulan bari benim bazen böyle içime diyorum ki Berkaylar falan ne yaptı acaba diyorum. Bir anda Berkaylar geliyor.
Sen kahin misin?
Bu çocuk ne diyorsun?
Oğlum öv övdüğüm bir dakika yaşamıyor lan.
İnsek geliyor, insek geliyor, insek geliyor, insek.
<laughs>
Ya ne diyorsun?
Ay oldu.
Hocam yardım et.
Geliyorum geliyorum. Ölme Karabaş.
Bir tane, bir tane daha vurdu.
Ömer misal Yasuo ya bu. Hasaki. Ay yok kaçmasa.
Ay ay lan o kafama geldi orada.
Yok kanka, Lilia'ya denedim. Lilia'ya denedim de. Aaaa! Kanka.
Bir de onu oynamak muhtacıyız ya. Evelynn dudak, dudağına okutturduğuna direkt gir.
E, Ceren'in borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Böyle oldu. Evet. Evet.
Au. Au. <laughs> Ben Draktar'ı özledim biliyor musun?
Bende bir resmin var, yüzüme bakma.
Bak ki trap'e nasıl baitledi bu çocuk, oyunu aşmış artık.
Aa, isteyerek yapmadım.
Artık yapmadın değil mi lan? <laughs>
<laughs> Oy oy.
Yatın aşağı ananızı bacınızı. Yatın lan! Delirteceğim beni!
<laughs>
Abi abi.
Bırakın lan beni.
Bu bardak konuşuyor.
Bir dakika bir şey bakacağım.
Konuşan bardağı kaldırdığınızda.
Açılırsa amına koyayım.
Bırakın lan beni ibneler
<laughs> Allah'ım videoya bak çok komik ya.
emretmiş. Ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek, affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de şey özür diliyorum, kusura bakmasınlar.
Kafama geldi kanka o.
Kafama geldi lan.
Ya cana bak!
Lan.
Kanka amına koyayım senin ben ya.
Oyun bitmesin diye dedim. Bu ülkenin hali hep İsmet İnönü'nün bu bok yemesinden abi.
Ya İsmet'in ne alakam? Aa. Oy.
Unutma. Abi hasara bak! Ya bu çocuk oynuyor diyorum. Kurbağa sesi yapıyorum bak. Senden son dileğim. Mutlu ol.
Diyorum. <laughs> Pardon.